Sakarya İlkokulu öğrencilerimizle barınağımızı gezdik. Öğrencilerimizdeki hayvan sevgisini geliştirmek, arttırmak maksadıyla çocuklarımız gün içerisinde barınağımızı ziyaret ediyor öğrencilerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz. Bugün 4 Ekim Hayvan Hakları Koruma Günü. Bugüne istinaden Ayvalık'ın muhtelif okullarından öğrenciler barınağımızı ziyaret ediyor. Biz de onlardan Sakarya İlkokulu'na eşlik ettik. Beraber barınağımızı ziyaret etmiş olduk. Bugüne has özellikle gençlerde, insanlarda hayvan sevgisini geliştirmek, daha üst noktalara taşıyabilmek anlamında barınağımız herkese açık. Sadece bugüne has değil, genel anlamda hayvanları korumak, hayvan sevgisinin gelişmesi ve onların da bir canlı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ve eğer sahiplenmek isteyen vatandaşlarımızın da Ayvalık Belediyesi'ne ait barınaktan da sahiplenme yapabileceğini düşünüyorum. Kapımız herkese açık. Satın almadan ziyade burada sahiplenmeyi de vatandaşlarımıza öneriyoruz.
Hayvanlara hem insana nankör gelen nankör Mesut gibi bir tane bir adam Ayvalık'a gelmez.
Çocuklar bir böyle bir durun yavaş yavaş.
Kızlar bekleyin dedim. Mama koyacaklarmış. Mamalarla fotoğraf çekileceklermiş.
Tamam, tamam çocuklar. Koyun siz, biz çekiyoruz sizi.
Git içeriye yana. Bırak yok sen de bırak.
İbo. Sıraya geç, sıraya.
Çocuklar bakın. Burada padoklarda yaşıyorlar. Hepsi.
Can şuradan şöyle yukarıdan falan gelişlerini, çocukların yürüyüşlerini hepsini kaydet.
Hocam bir şey yapmazlar fazla. Agresif olanlarda dikkatli olalım. Parmaklarımızı sokmayalım yeter. Hadi gelin çocuklar yavaş yavaş.
Yapınca yeter. Kol.